Kıymetli dostlar, selam ve sevgiler olsun kıymetli dostlar. Evet, doğadayız biz de. Karadeniz'deyiz kıymetli dostlar. Batı Karadeniz bölgesindeyiz. Yolumuz bugün Safranbolu Karabük, e, efendim şöyle yukarılarına doğru, Ahmet Usta taraflarına doğru çıktık biz de kıymetli dostlar. Böyle çok da güzel bir manzaradayız. Ormanın derinliklerine doğru efendime söyleyeyim. Muazzam bir güzellik var. Bizde şöyle buz gibi kar suları akıyor kıymetli dostlar. Hakikaten buz gibi çok da güzel kıymetli dostlar. Şöyle kar sularının da muazzam bir güzellikleri var. Gördüğünüz gibi beyaz güzelliğe bir bakar mısınız şöyle? Harika güzellikte maşallah. Tabii ki Mart ayının ortasına doğru yaklaştık. Yükseklerde artık kar almaya başladı. Tabii ki e, Nisan itibariyle de karlar birçok bölgede, yüksek kesimlerde de erimeye başladı. Kar suları da çok da güzel bir güzellik oluşturuyor şöyle. Hakikaten şırıl şırıl dağlardan gelen güzel bir karlar var ki değmeyin gitsin kıymetli dostlar. Evet, muazzam da güzellikte. Gördüğünüz gibi şöyle çok güzel kar suları eriyor. Ormanın güzelliklerinden böyle karlar da düşmeye başladı ağaçların. Tam e, yol geçidinin üzerindeyiz kıymetli dostlar. Evet, muazzam da bir hoş bir manzaradayız. Kar sularının çok güzel bir sesini duymuş oluyoruz kıymetli dostlar. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Hakikaten muhteşem güzellikte. Evet, ağaçlardan da karlar artık düşmeye başladı. Çok güzel bir atmosfer. İnsan doğayla barışık olması lazım dostlar. Bizler onlarca kez bu bölgede çadır kurduk, kamp yaptık. Evet, öylesine de güzel bir zevk alıyoruz ki insanı aklını başından alacak doğal güzellikte. Ağaçlardan artık tamamen karlar eriyip doğaya düşmeye başladı. Gördüğünüz gibi kar sularının bir sesini size dinletmek istiyorum kıymetli dostlar. Şu şırıltıya bir bakar mısınız? Çok muhteşem güzellikte kar suları var. İnsanı harika bir ses tonları, insanı muhteşem bir haz aldırıyor dostlar. Şöyle sizler için de kar sularının o güzel ses tonunu bir dinlemenizi istiyorum. Hakikaten her şeyiyle çok güzel bir
E, nimettir kar. İnsanı aklını başından alacak doğal güzellikler. Tabii ki doğa insana kim olduğunu söyler. Siz doğaya zarar vermediğiniz müddetçe, efendime söyleyeyim, bu güzellikler ilelebet daima yaşayacaktır. Ama insanoğlunun ayak bastığı yerlerde de tabii ki temiz kalması mümkün değil.
Biz de Sarıçiçek Yaylası'na doğru geldik dostlar. Tabii ki insanoğlu hep böyle. Ma- maalesef böyle. Böyle bu güzellikleri de yaşarken şöyle sizlere göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Bu insanoğlunun ayak izleri bunlar. Ne güzel şurada şırıl şırıl sularımız akıyor. Çünkü gün geçtikçe sular, doğa, tabiat artık her şey de bitmeye başladı. Çünkü bizler katlediyoruz. Gel Semihciğim şöyle şu güzel kar suyunda bir şöyle güzelce ne çek dostum. Evet, şu güzele bir bakar mısınız kıymetli dostlar? Hakikaten efendime söyleyeyim, Sarıçiçek Yaylası da bu bölgenin çok muazzam yerlerinden bir tanesi. Bizim de bugün yolumuz buralara kadar geldi. Evet, Safranbolu Karabük'ten, Sarıçiçek Yaylası'ndan ve selam.